Meteli günler.
Mete! Hadi gel bak artık bindin, alıştın mı? Alıştın mı ata binmeye?
Ne de çıkarmıyor.
Değil mi? Ay nasıl kızlar, eğlenceli mi? Ay Mete sıkı tutun.
10 lira 15 lira abi.
Tutun tutun, sıkı tutunun. <laughs> Mete tamam mı?
Olsun abi.
Düşme sakın. Belinden tutun. Dur şöyle tutun belinden.
Şunu geri çek. Biraz bırak.
Heh.
Bırak bırak serbest bırak gelsin.
Dur. Tamam.
Hadi gel.
Tamam bir şey yok, bir şey yok, aşağıya doğru. Heh, evet. Mete dur Mete. Yardım eder misin? Düşecek düşecek, düzeltin onu bir.
Ha.
Heh, tamam. Meteciğim alıştın mı kızlar?
Bu benim 25. ata binişimiz.
Oo, Mete ilk kez biniyor, o yüzden biraz korktu. Mete bak bir.
Gel sallayın kamerayı bir.
Bir el sallayın. <laughs>
Şey olmaz, bir şey olmaz.
Mete tutunsana anneciğim.
Bak abin yanında. Düşüyorsun gel. Tut dik yürü dik.
Mete dik dur anneciğim, düşme.
Yukarı doğru biraz tamam mı?
Heh. Sıkı tutunun. Tamam korkutmuyorum. Ben niye korkutayım seni? Sıkı tutunun, düşmeyin. Meteciğim Deniz'in belinden tutun, omzundan değil, belinden sarıl.
Ey Gonca sen. Zıpla. Zıpla abin taraftan. Hoppa.
Hadi bakalım. Hadi inin bakalım.
En son gidince bana çağırın, araba kadar götüreyim, tamam mı?
Ay çok güzel, at da çok güzelmiş ya. Değil mi? Eğlendiniz mi? Hadi bakalım. Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederiz abisi.